Zıpır ilk başta gölette yüzen bir yumurtaydı. Sonra kolları ve bacakları çıkmaya başladı. Ardından uzun ve yapışkan bir dili oldu. Sonra değişim durdu. Yoksa Zıpır sıradan bir kurbağa mıydı? Esmavikitap'tan merhaba. Çocuk edebiyatında sık karşılaşmadığımız çok önemli psikolojik bir temayı işlemiş yazar. Yani değişimin korkusu ve kimlik arayışı. Son derece sade bir hikayeye yedirmiş ayrıca. Kitabın ana karakteri Zıpır. Büyüme sürecinde vücudunda meydana gelen değişiklikleri anlamaya çalışıyor. Önce yumurta, sonra iri baş, sonra bacakları olan bir canlı ve en sonunda bir kurbağa. Bu evrimsel gelişim çocukların da kendi hayatlarındaki büyüme aşamalarına çok benziyor. Zıpır'ın sürekli kendine sorular sorması, ben kimim, değiştim mi, bu değişim iyi mi, kötü mü? Aslında çocukların zihinsel gelişimlerindeki yaşadıkları doğal sorgulama yöntemlerini birebir yansıtıyor. Bu yüzden hikaye onların gelişim evresine tam olarak uygun bir biçimde yazılmış. Resimlerse çok renkli ama kafa karıştırıcı detaylardan uzak. Zıpır'ın vücudundaki değişimleri açıkça görebiliyoruz. Her aşamada duygular resimlere güzelce yansıtılmış. Zıpır korkarken, şaşırırken, mutlu olurken yüz ifadeleri ve duruşları net bir şekilde resmedilmiş. Bu henüz sözel anlatımı tam gelişmemiş çocuklar için de anlatıyı duygusal olarak hissetme imkanı sağlıyor. Çocukların ben kimim sorusunu sormaları gelişimleri için çok önemli elbette. Bu hikaye bu sorunun korkulacak bir şey olmadığını da gösteriyor. Çocukların bunu anlaması hayat boyu sürecek adaptasyon yetenekleri için bir temel oluşturuyor. Zıpır'ın kendisini olduğu gibi kabul etmesi çocuklara kendi eksik ya da farklı hissettikleri özelliklerini de sevmesi için bir rehber olacak. Bu kitap çok merak eden, çok soru soran çocuklar için de mükemmel bir seçim aslında. Çocukların doğal merakını bastırmak yerine teşvik ediyor. Yoksa ben bir kurbağa mıyım? Hem hikayesi, hem görselleri, hem de alt metniyle çocukların kimlik gelişimini destekleyen, güven duygusunu aşılayan, şunu da özellikle belirtmek isterim ki, değişimle ilgili kaygılar yaşayan çocuklar için nitelikli bir yol haritası, sevmeyi öğreten özenli bir çocuk kitabı. Bunun yanında öğretmenlerim, eğitmenlerim, çocuklarla felsefe, yaratıcı drama, yaratıcı okuma için çok lezzetli bir kaynak kitap.
Zıpır muhteşem bir kurbağa. Keyifle okuyun.